Bilmiyorum, yüzümü blurlar mıyım fuhuş operasyonundakiler gibi.
Kaskı ver bana ve arkadan çekeyim seni, yürüyüş yap. Yürüyemiyorum falan.
Ha, millet görsün. Piyasaya geri dönüyor. Evet dostlar, bugün motor gelmiş. Motorumuzu almaya gidiyoruz. Kaskı, <laughs> kaskımızı tutuyor ya. Hemen gidip alıp gelelim motorumuzu. Motor üzerinde anlatırım.
Evet.
Nasıl motor aldık, nasıl süreçlerden geçtik falan pişman. Evet, kapatalım şimdi. Şuradan kapatalım. Pulsar derken şaka yapmıyorduk. Motorumuz gelmiş. Şu an motoru almaya gidiyoruz. Ee, motoru nasıl aldık, nasıl bitti? Olayların hepsini dediğim gibi motor üzerinde anlatırım. Bir gidelim. Ha, buraları falan çekiyoruz da ben uzaklardan geliyorum, haberiniz olsun. Ondan sonra niye yüzünü göstermiyorsun? Ya evin bir caddesini göstermişim hata kaza. Zibilyon tane çocuk taş atıyorlar. Abi Toprak abi gel gel, sinyal veriyorsun da. Neyse sakin olalım. Motorun başına geçince anlatırız olayları. Ne bitti ne oldu. Ay ay vardık. Motoru da burada kaldı da çok güzel park ettik.
Ses kaydı kapalı.
Buradan alıyor. Ben buff'ı da çıkarayım da rahat. Afiyet, afiyet olsun, afiyet olsun abi, rezil ol.
Tamam, çabuk gel, Hasan geldi. Çabuk gel, Hasan geldi.
Afiyet olsun. Yerken seni de çekeyim. Tamam. Abi alıyorum gidiyorum ben motoru. Hiç beklemem. Ne?
Evrakları hemen nereye gidiyor?
Daha evraklarımı ver gideyim. Ben motoru görelim mi? Canlar. Motor burada. Ya ne heyecanı, ikinci Pulsar Allah aşkına. Abi hemen bunu sökelim. Bunu böyle yavaş yavaş söküyorlar ya. Fışt diye. Zevk alıyorlar. Ya bizim tarzımız değil, hemen hemen. Bak bloğu var ya, biz buraya kadar
Ünlü YouTuber.
dedik, bloğa yapışmış. Ne mi yapacağız?
Anahtar çalışmıyor, çalışmıyor.
E, e, <laughs> Sana bir şey değil mi?
Anahtar çalışmıyor.
Bak.
YouTube'da ne diye geçiyorsun sen?
Ha?
YouTube'da?
Toprak.
Ha. Sayın Toprak Bey.
Hayır bir dakika, bunu bir dakika, hayır hayır, satan kişi yapamaz bunu. Bunu benim yapmam lazım. Para yok al.
Sigara kullanmıyoruz.
Pa- vallahi para yok.
Sigara kullanmıyoruz biz.
Bir şey mi? Pa- üzerim Şş, kart var, kart.
Biz Yeşilaycıyız. Tabii. Tamam, kartlı geçiyor, post
<laughs> Sağ sağ ol. Fotoğraf mı çekeceğiz?
Motoru yan çevirmeyeceğiz mi?
Yok yok, gerek yok bence. Şöyle bir poz verelim. Ben enteresan siz pozlar. Ha şöyle bir çeksene bizi. <laughs>
Bunu atamayız.
Çıkarıyoruz artık dükkandan. Bismillahirrahmanirrahim. İlk marşı koyu vereceğiz. Süper. Efendim görüşürüz. Tekrar teşekkür ederim Metin abi.
Güle güle kullanın.
Sağ ol, sağ ol. Az önce bu gırgır şamata bir anda resmiyete döndü iş. Şuradan dönelim.
Oradan çıkarıyorsun, az geri gel.
Burası serbest. Sağa doğru yanaştınız. Tamam. Ayağına dikkat et. Buyur hocam. Bırak hocam.
Teşekkürler, görüşürüz abi. Hoşça kalın mavi boncuk. İki ay boyunca sana bindik motor gelene kadar. Boncuğum benim. Olayı anlatayım. İnternet üzerinden motor aldık. E-Kuralkan'dan, herhalde şu an Türkiye'de sadece E-Kuralkan bu hizmeti veriyor. Bajaj, Pulsar, bandanayı çıkarayım. R S iki yüz e, motorumuzu aldık. Şükür. Şu an gördüğünüz gibi üstündeyiz. E, heyecan falan inanın yok çünkü ikinci benim Pulsar olduğu için biliyorsunuz ejderhamızı satmıştık. Buna da bir kaplama falan yapacağız. Buna da güzel bir kükreteceğiz bu motoru. Paramız buna bir yetti. İnsanlar attan inip eşeğe, eşekten inip deveye binerler. Biz attan inip ata bindik. Şöyle yedi bin deviri, altı bin deviri geçmeyeceğiz ilk etapta. Hemen bir Shell'in yolunu tuttum. Benzin alacağım. Ha, olayı anlatayım. Giriyoruz. Arkadaşlar motoru nasıl aldım? Hemen kısaca bir özet geçeyim. Siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra motoru seçiyoruz. Rengini seçiyoruz. Orada altta tarih yazıyor zaten. Hani motorun hangi şeyde geleceği, hangi tarihte geleceği yazıyor. Motor on gün, e, alacağınız motor on gün veya e, on gün erken on gün geç gelebilir. E, öyle bir durum var. Benimki on gün erken değil de on gün geç geldi. Maksimum on gün. Ödeme kısmına geçtiniz. Ödemeyi yaptıktan sonra size şöyle bir bildirim geliyor. Gördünüz o bildirimi sağda. Onaylandı diye bir bildirim geliyor. Ondan sonra tekrar bir bildirim geliyor. <clears throat> O bildirimde de işte motorunuz siparişiniz onaylanmıştır. Ee, şu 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 tarihte bölgenizdeki Bajaj bayisine e, motor gidiyor. Bakımları yapılıyor. Hani ilk gelince e, ilk önce bir ba- Bajaj tamir bayisinde bakımları yapılıyor. Sonra şöyle az vites değiştirelim de motor rahatlasın. Rodajdayız. Ondan sonra bakımları yapıldıktan sonra Bajaj bayisine geçiyor. Bajaj bayisine geçtikten sonra da motorunuzu almaya gidiyorsunuz. Bu şekilde <clears throat> motoru alma bir serüveni var. Ben kısaca anlattım. Detaylı anlatmak isterdim de zaten basit, hani izleyeceğiniz yol öyle aman aman da çok zor bir yol değil. Aynen şikirim. Hepimiz tırcıyız. Yani o olay bundan ibaret. Dayı biz e, motorumuzu sattık. Belli bir borçlar, bir sıkıntılar vardı. E, küçük bir mola verdik. Ondan sonra sıkıntılarımızı atlattıktan sonra ince bir krediyle ne alırız ne alırız. Çin malını kötülemeyeyim. Çin'in iyileri var da ben ya yedek parça sorunu yok, Çin malı hiç sıkıntı çekmeyeyim dedim. Yani bindiğimiz İngiliz tayına, pardon Hindistan tayından devam edelim dedik. Tekrar aynı ata binmiş bulunmaktayız. Biraz devirle oynayalım. Vitesle oynayalım.
Bu videodan sonra rodaj videosu, o videodan sonra da modifiye videosu, en sevdiğimiz video gelecek. Canlar buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp abak ne böyle bir buton var aşağıda. İh! Aşağı. <laughs> Ay butonu göstereceğim diye. Arkadaşlar ne böyle, ne böyle bir buton var aşağıda. O butona tıklıyoruz. Like'ımızı atıyoruz. Hayırlı olsunu alırız. Abone olsunu, bildirimleri aç falan filan. Bayağı bir uzun şey ya. Basarsınız hepsine. Dayı Shell yok ya Alaşehir'de. Ben burayı Shell sanıyordum be. Aga be. Evet, mazotumuzu almaya geldik. Abi ilk mazot, bakalım ne olacak. L P G, Ultimate, bilmem ne, dalga dümen. Buradan alırız herhalde. Yani ilk benzinimizi de alalım. Dayı ilk mazotu koyan sensin buna.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İlk deliğe sokan sensin.
O zaman bağış alırım.
Nereden? <laughs> Hadi. Abi kim görse bağış nakit, nakit taşımıyor.
Hadi bismillah. Öyle yok. Bağış alırım ama. Ben anlamam.
Nakit.
Karttan geçersin. İki tane Red Bull söyle.
Abo. Abi şaka yaptım, iki tane.
Üç tane enerji söyle.
iki yüz yap.
Hadi bismillah.
Ayarlıyorum ben. Market var mı?
Markete gidiyorlar işte. Al bir tane iki tane çikolata.
Abi üç tane Red Bull alalım pompacılara. Baba bayağı masraflı ya. Biz motoru yeni aldık demememiz lazım. Bu benim. Ne? Nerede pompacı nerede? Gel gel al.
Bombacı bekliyor. Çikolata ne? Anam Allah'ım gözünü sevdiğim lan.
Elimizden gelen bu. İkisi de senin olsun, iki yüzlük yazıyor.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Neymiş? Sıfır motor aldığında söylemeyecekmişsin. Bunu da. Baba motoru kime sıfır aldık dersek sıkıntı çıkıyormuş. O yüzden motoru biz sıfır almadık. Motoru hatta yolda falan, arkadaşım motoru bu ya. <laughs> Ay ay. Arkadaşlar cimriliğimden değil. Vallahi eli boş, eli çok açık. Harp vurup harman savuran bir insanım da ba- bayağı kredi borcum var. Tutumlu olmayı öğrenmem lazım. Tutumlu olmam lazım değil, öğrenmem lazım. Yoksa kol gibi hani şu direkler falan az gelir. Bayağı sıkıntılarım var ya, bayağı. Neyse boş verin sıkıntıları da. Canlar bugünlük benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Yorgunum, uykusuzum. Geceden beri çalışıyorum. Şimdi gidip uyuyalım.